Paris Saint Germain formasıyla son döneme damgasını vuran Kylian Mbappe'nin Yağmur Taktaş'a sosyal medyadan mesajlar gönderdiği ortaya çıktı. Yağmur Taktaş geçtiğimiz yıllarda katıldığı bir moda programıyla kendini göstermişti. Daha önce Yağmur Taktaş, Emre Mor'un kendisini evine davet ettiğini ileri sürüp sonrasında yaşananları anlatmıştı. Emre Mor'un kendisinin evine davet ettiğini ileri süren Taktaş, "Galatasaraylı Emre Mor iyi bir oyuncu, Türkiye'ye yeni geldi. Sosyal medyada yaklaşık iki milyon takipçisi var. Bana sosyal medyadan kendisi mesaj yolladı. Konuştuğumuzda daha önce görüştüğümüzü söyledi ama ben hatırlamıyorum. Emre Mor ile bir araya geldik. Gece kulübünde değil. Ben dünya starlarıyla konuşuyorum. Onların da mesajları var. İstesem onların mesajlarını da ifşa ederim. Emre benden yaşça küçük. Ben küçük erkeklerden hoşlanmıyorum. Ben yirmi üç yaşındayım ama bana bir şeyler öğretebilecek insanlarla iletişim kurmayı istiyorum" demişti. Bugün ise Yağmur Taktaş, Kylian Mbappe'nin kendisine attığı mesajlarla gündeme geldi. Daha önce İstanbul'a gelen Yağmur Taktaş ile otelde buluşan Mbappe'nin Taktaş'a yine mesajlar atarak İstanbul'da buluşmak istediği öğrenildi. İstanbul'da bir otelden fotoğrafla birlikte buluşma isteğinin yer aldığı mesajlar ortaya çıktı. Yağmur Taktaş kimdir? Yağmur Taktaş geçtiğimiz yıllarda katıldığı bir moda programıyla ilk olarak Türk internet kullanıcılarının dikkatini çeken isimlerden. Sonrasında sosyal medyayı çok aktif kullanarak ve imajında sürekli değişikliklere giderek dikkat toplamaya çalışan figürlerden. Çoğu sosyal medya kullanıcısının fenomen yaklaştırmalarına daha muhatap oluyor. Aslen Adanalı ve bin dokuz yüz doksan altı doğumlu.